Evet, bugün Roblox'a bir girdim. İyice bir düşündüm. Ne çeksem, ne çeksem, ne çeksem diye bir düşündüm. Sonra aklıma geleni çektim. Sizce ne? Arkada sesi çıkıyor zaten. Çok belli. En güçlü savaş alanları. Haydi o zaman geçelim. Evet beyler, oyundayız. Oyunum birazcık kasabilir, kusura bakmayın. Videoyu çektiğimden bu yana oyunda çok fazla şey değişmiş. Sizin yardımınızla 200 abone olduk. Çok, çok teşekkür ederim. O yüzden eski oynadığım oyunlara biraz geri dönmek istiyorum. Kısaca öyle diyeyim. Ben bir grafikler düzeltip geleyim. Grafikler bok gibi, üzgünüm. Ama ne yapalım yani, yeni bilgisayar yok. Bu sizin sayenizde olacak. Tabi alabilirsem. Çok pahalı olmuş be bilgisayarlar. Ya oy gel gel. Ben oyunda geliştim tabi. Öyle diyeyim. Yani işsiz kalıp ta gidip o kill'de kalmadım. Gidip 1000 kill kestim. Tabi oyun çok oynamıyorum. Ya bu adamlar beni bir salmıyor be abi. Bu adamlar beni bir salmıyor be abi. Salmıyor, salmıyor. Ya 4'e basacaktım, basamadım be. Hadi bakayım. Hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum. Son 4 kilim kalmış yeni şey açmama. Lan adam uçtu. Adam ya oyundan çıktı ya da adam uçtu.
Ya bak bu adamın istediği benim. Ay yok lan ben değilmişim. Ama benim istediğim o. Ya bu bana nasıl denk geldi ama? O saldırıyı ben yapmadım gardaş. Evet, 204 abone olduk. Size tekrardan çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şu anda mutluluktan ölüyorum. 200 abone oldum yani. Bütün hedeflerime ulaştım. 250 dedim oldu. 200 ne 250'si ya? 150 dedim oldu. 250 ya var, şunu hep 250 karıştırıyorum. Yani kısaca ne istersem oldu. Size şöyle diyeyim. 100 abone olmak istedim, oldu. Ondan sonra 200 abone olmak istedim, oldu. 150 abone olmak istemiştim, o da oldu. Bir dahaki hedefimiz, tabii siz isterseniz, 100 250 abone olmak. Sizin kaderlerinizle 250 abone olur muyuz göreceğiz bakalım. Hadi be kardeş, sen de daha fotoğraf çekinecektik. Gelin bari siz de çekilek arkadaşlar. Evet haydi bakalım. Selamünaleyküm. Yaptığım dublajları da seviyorsunuz. Onu çok iyi biliyorum. Çünkü izleniyor bayağı. Ve elveda arkadaşlar. Bam. Yahu ben ultiliyim. Adam gelmiş bana. Meydan okuyor kardeşim. Sen beni öldürmeme engel olamazsın. Senin yüzünden ikim boşuna gitti. Mahvedeceğim seni. Kıtır kıtır yapacağım. Gel gel.
Bam. Bam. Dur. Ben bu adamla team'dim. Her neyse hemen yeni hedefimizi bir açalım. Bu ne? Ya bir dur kardeşim ya. Ha, spor yapıyoruz. Güzel. Ama şunu bir masa atmakla değiştirelim ha. Masa atmak daha iyi. Arkadaşlar bakın şimdi süper kill çalıcı olacağım. Hayır hayır hayır, o kill benim. Yes. Ve bam. Hadi ben kaçar. Bam. Ya hadi be. Ya yuh ama be. Yuh yuh. Bam. Hadi bay bay. Hadi be. Ne haber? Ya nasıl oluyor ama be? <laughs> Ya bir saattir beri vuramıyorum. Bu arada şu tamamen şu yaptım tamamen bir dengesizlik.
<laughs> Allah. Siz kim oluyorsunuz da beni öldürüyorsunuz acaba? Mahvettim çocuk seni. Bak bunu aklına sok, seni mahvettim. Hüseyin diye arkadaşımız katılmış. Aha. Hele gördünüz mü, oradalar. Oradalar. Mahvettim size. Sizi mahvettim. <laughs> Şaka yaptım. Ya G bassana be. Ya oyun G bassana. Heh. Şimdi sıçtım ağzına. Sen nah kaçarsın. Mahvettim lan seni. Ya sen beni nasıl alabiliyorsun? Gel gel. Korkak seni. Heh. Tekil dediğim böyle anlanır gardaş. Lan onu rahat bırak. Bu adamı demiştim ama yine de bu adamı döveceğim. Çünkü beleş değil. Bam. Seni şu anda videodayım diye söylemiyorum.
Ya. Tamam, boş ver, zaten videonun sonunu bitirdim. İzlemesi umurumda bile değil. Evet, hadi o zaman videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi 204 aboneyiz. Şu anda 204 aboneyiz. Size çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah abonemiz falan düşmez. Ve bay bay gençler. Bye.